Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla kavuştuk yine. Bugünkü videomda size çokça temizlik, aynı zamanda da kış için yaptığım Trendyol alışverişini göstereceğim. Aslında bu kış kilo vereceğim için hiçbir şey almayacaktım. Ama biraz yavaş ilerliyor kilo vermem. O yüzden bir şeyler almam gerekti. Ben de genelde takım tercih ettim. Kombin yapmakta zorlanıyorum çünkü takım olunca daha kolayıma geliyor. Rahat edebileceğim şeyler aldım. Beden değiştirmek çok zor. Bir de geçiş bedeninde olmak da çok zor. Ben kilo vereceğim neticede ve vereceğim kiloda giyeceğim bir sürü kıyafetim var. Onları evde tutmam gerekiyor. Şu an için olanlarla da idare etmem gerekiyor. Kalıcı asla kalmak istemiyorum bu kilomda. Çünkü normalinden şu an 20 kilo fazlam var. Ben ilk defa hamilelikte inanılmaz bir kilo aldım. İlk kızımda 15 kilo almıştım. Çok idealdi. Ama ikinci kızımda nasıl olduğunu bilmiyorum. Birden bir 28 kilo falan aldım. Anlamış değilim. Hala anlayamıyorum. Hayatımda farklı yaptığım hiçbir şey yoktu. Ondan sonra ama oldu bir kere. Eskiden biri hamileliğimde 40 kilo, 50 kilo, 30 kilo aldım dediğinde çok şaşırıyordum. Gerçekten şaşırıyordum. Ve şaşırdığımı yaşadım nihayet. O yüzden hiçbir şey de şaşırmayacağım artık. Birisi 60 kilo aldım dese alabilir. Bünye bu. Demek ki öyle gerekmiş, öyle olmuş ama vermesi zor oluyor tabii. Benim doğumlarım sezeryandı ama normal doğum gerçekten çok isterdim. Sezeryana göre müthiş kolaylıkları varmış ve ben sezeryan dikişinin bu kadar beni rahatsız edeceğini hiç tahmin etmezdim. Onu orada görmek hiç güzel değil. Bir de üstünde bir hissizlik var. O hissizlik hissinden de pek haz etmedim. O yüzden keşke normal doğurabilseydim. İpek kızım mutfakta bana gerçekten yardım etmek için çok hevesli. Masa kurmaya, toplamaya değil, evet genelde kurmaya hevesli ama bulaşık makinesini boşaltmaya, kaşıkları boşaltmaya, daha da küçükkenden çatal kaşığı boşaltmak isterdi, boşalttırırdım. Bugün bana dedi ki anne ben boşaltırım buraları dedi. Tamam dedim, ben de çorba karıştırıyordum onlara. Öyle ikisi böyle birbirine yardım ede ede bir şeyler yapmaya çalıştılar. İnşallah büyüyünce de böyle olurlar. O yüzden hiç heveslerini kırmayacağım. Bırakacağım <laughs> kendi hallerine, yapsınlar. Bol bol överim ben.
Biz küçükken babam hiç iş yapmamızı istemezdi. Hani hep ders çalışmamızı ya da kitap okumamızı, o tarz şeylere vakit ayırmamızı isterdi. O yüzden hani biz ev işlerine çok yardımcı olamıyorduk ama ben ders çalışırken ders aralarımda mutlaka annem mutfaktaysa yanına gider, ne yapıyorsa yardım ederdim. Onu çok iyi biliyorum, hatırlıyorum. Çok da keyif alırdım. Şimdi size bugün biraz karışık bir mutfak göstereceğim. Normalde hiç kahvaltı sonrası böyle bir dağınıklığım olmuyordu. Çünkü ben öncesinde orayı derleyip toplayıp masaya oturuyordum. Ama bu sabah Lila hiç keyfinde değildi. İş yaptırmama günüydü yani. Kahvaltıyı çok zor hazırladım. O yüzden bayağı dağınık oldu. Yerleri de bir gün önce sabah süpürmüştüm. Ondan bu ana nasıl bu kadar olabildi ben de anlamış değilim. Ama temizlik perilerim geldi. İyi oldu. Dip köşe bugün mutfağı temizliyorum. Temizliği o kadar çok seviyorum ki gerçekten vaktim olsa yani her yeri böyle pırıl pırıl yapabilsem, onun verdiği hissi çok iyi hissediyorum yani verebileceği hissi. Öyle bir imkanım olmuyor ama en azından hayalini kurmak bile güzel oluyor. O yüzden ben temizlik videoları izliyorum. Mesela insanlar temizledikçe bana bir rahatlama geliyor. Ben tam temizleyemediğim <laughs> için temizleyenlerin temizlediğini görmek iyi hissettiriyor. Çokça yorumlarda ya da işte mesajlarda beraber hani konuştuğumuz, bahsettiğiniz şeylerden biri gerçekten hani işler yetişmiyor. Yetişmeyince çok gergin oluyorum. Sen nasıl gerilmiyorsun? Çok zor arkadaşlarım. Yani gerçekten yani normalde umursamayan biri olsak hiç problem değil. Hani temizliği çok sevmeyen, hani normal rutininde yaşayanlardan olsak sorun değil. Ama ben o hissi biliyorum ve gerçekten seviyorum ve yapamıyorum. Çok gergin olabilirim aslında yapamadığımda ama işte bir savaş veriyorum kendi içimde. Verdim. Kendime göre bir çözümü buldum. Orada rahatım. Yani yapamasam da sorun gerçekten etmiyorum. Etmiyorum çünkü etmemek zorundayım. Sorun edersem yaşayacağım şeylerin bana hiç faydası olmayacağını biliyorum. O yüzden kendimi böyle törpülüyorum, sakinleştiriyorum. Kendimi nasıl sakinleştiriyorum? Böyle içimden hep şey geçiriyorum gerçekten. Temizleyeceğim, ileride temizleyeceğim, her şeyi temizleyeceğim. Kapıların köşelerine kadar temizleyeceğim. Yani ileride yapacağım <laughs> temizlikleri kendime söylüyorum. Şu an problem değil diyorum. Ve bir keresinde hani çok işim vardı ve gerçekten yapamadığımda o gün gergindim. Kızlara çok iyi davranamadım. Arada böyle gereksiz çıkışlarım oldu. Ondan sonra o kadar büyük bir vicdan azabı yaşadım ki Çok şaşırmıştı onlar da. Hani hiçbir şey yokken. Bir de o hissi hatırlatıyorum kendime. Gerileceğim zaman o gün yaşadığım hissi hatırlatınca bir daha asla o hissi yaşamamak için gerilmiyorum. Bu kadar. Gerçekten gerilmiyorum. Bugün 2,5 saat bu mutfakla uğraştım. Silebildiğim, vaktimin yettiği her yeri gerçekten sildim. Temizlik hiç bitmiyor, hiç sonu yok. Daha 2,5 saat daha vaktim olsaydı 2,5 saat iş yapardım, başka şeyler yapardım. Çünkü istediğim tam %100 bitmedi. Ama %70 oldu. O da benim için çok büyük bir mutluluk. Bizim kombimiz bozuldu. O yüzden saçımı yıkayıp da size bu videoya gösteremedim yine maalesef. Ama bir sonraki videoda çok güzel planlarım var. Kendimi çok bırakıyorum bazen, salıyorum yani tabiri caizse. Hayır, onu istemiyorum. Öyle bir şey olsun istemiyorum. Böyle kendime bakmak, hem bakımlı olup hem evimin işini yapıp hem çocuklarıma yetişmek istiyorum. Bu bir hayal, bunu biliyorum ama en azından elimden geleni yapmaya çalışacağım. Bu hafta biraz o şekilde yaşamaya çalışacağım. Bende bir de şöyle bir tik gelişti. Ben normalde dekorasyon videolarını da çok seviyorum. İşte hani Daire diye bir YouTube kanalı var mesela. Ondaki evleri gezmeyi, görmeyi çok seviyorum. Böyle fırsat buldukça bakmaya çalışıyorum. Ama şöyle bir garip bir şey oldu. Bir evde çok eşya olduğunda bakamıyorum o eve. Çünkü yani kafam karışıyor. O evin işi aklıma geliyor. O evin işini düşünmekten ben o evin videosunu izleyemiyorum. Çok harika bir dekorasyon olabilir. Her şey müthiş uyumlu, müthiş güzel olabilir ama ben o histen çıkıp onun tozu nasıl alınacak, onun tozuna nasıl yetişilecek, orası nasıl silinecek, kim yapacak bunu, temizlikçi olsa o bile yetişemez diye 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 böyle artık bakamıyorum o videolara. Böyle hep onun minimal olanlarına bakabiliyorum. Böyle bakıyorum, şöyle bir ev sadeyse onu izleyebiliyorum. Diğer türlüsüne bakma şansım yok yani artık. Kitapları burada neden diye soranlar oldu. Onun da açıklamasını tekrar yapayım. Şimdi ben elimin altında sürekli bazı kitapları tutuyorum. Burada yemek karıştırırken bakıyorum. İşte boşluk buluyorum. Kızlar yemek yerken bakıyorum. Yok yani kendime henüz bir köşe oluşturamadım. O yüzden gözüme orayı kestirdim. Yağ sıçrayabilir ama ben çok fazla kızartma yapmıyorum. O tarafta yapmıyorum. Eğer atıyorum börek kızartacaksam onları da en uzak tarafında yapmaya çalışıyorum. Ama o kitaplar elimin altında olması lazım. O defter, ajanda vesaire. O yüzden oraya koydum şimdilik. Ama mutfakta birkaç şeyin yerini değiştireceğim inşallah. O zaman onlara daha uygun bir yer bulacağım. Bakalım nasıl olacak.
Ben yine küçükken annem evi süpürürken gözlük takardı ve ben çok gülerdim. Hani o an hiç anlamlandıramazdım hani neden gözlük taktığını. Hani soruyordum ki tozları daha iyi görebilmek için derdi. Gerçekten çok doğru bir şey. Şimdi ben normalde siliyorum bu dolapları falan ama hani üstten siliyorum, geçiyorum. Böyle yakınlamasına, derinlemesine inip baktığımda inanamadım. Her gün sildiğim halde silmediğim tek bir tarafta kalan kirleri gördüm. O yüzden o diplerini bayağı dolapların bugün sildim, uğraştım. Çok güzel oldu, çok içime sindi. Son zamanlarda İpek'e akşamları böyle sorular sormaya başladım. Uyku öncesi böyle sohbet ederken belli başlı sorular soruyorum. Onu da yine sizle paylaşmak istedim. Yine bir pedagog tavsiyesiyle okumuştum. Ona mesela diyorum ki bugün öğrendiğin bir şeyi bana da söyleyebilir misin? Bugün yeni ne öğrendin? Ya da işte bugün sana iyi davranan bir arkadaşın oldu mu? Bugün seni kızdıran biri oldu mu? Bugün en çok ne yapmaktan zevk aldın? Ya da işte bugün seni en çok ne mutlu etti? Ya da en çok ne üzdü? Böyle hisleri üstüne, gün içinde yaşadıkları üstüne böyle detaylı sorular soruyorum ve o kadar hoşuna gidiyor ki kendi gününü gözünün önünden geçiriyor ve çok zevkle cevap veriyor bu sorulara. Normalde hani kreşten çıktığında bugünün nasıl geçti dediğimde hiçbir zaman o soruya cevap vermiyor o an. Çünkü yok yani onun bir cevabı yok onun için. Ama onun yerine böyle sorduğumda bana kreşle ilgili bir sürü detay veriyor. Gün içinde yaşadığı bir sürü şeyi anlatıyor farkında olmadan. Çok da keyif alıyor. Ben de çok keyif alıyorum. Onu da hani sizinle paylaşmak istedim. Bu şekilde bir sohbet geliştirebilirsiniz. Belki hiç aklınıza gelmeyen cevaplar duyabilirsiniz ki ben duydum. Ve çok da mutlu oldum yani böyle bir gelişimden. Emzirme son durumdan bahsedeyim. Evet canım arkadaşlarım, bugün artık tamamen bitti diyebilirim. Üçüncü gün mü dördüncü gün mü oluyor tam emin değilim ama yok yani artık istemiyor. Hala nasıl uyuyacağını bilemiyor küçük kızım, canım kızım. Kucağıma alıyorum, kucağımda uyutuyorum. Müzik açıyorum ona. Nar tanem, nur tanem, anne kuzusu bir tanem. Artık onu uyku şarkısı olarak o da kendine öğretti. Hani akşam bana diyor ki şarkıyı aç diyor. Karanlık ekranda onu açıyoruz. Kucağımda onu böyle sallaya sallaya, kucaklaya kucaklaya uyutuyorum. Çok keyif alıyorum. O da çok keyif alıyor. Hani hoşuna gidiyor artık. Ama artık istemiyor yani. Çok şükürler olsun. Ben bıraktırdım. Darısı isteyen herkesin başına.
Bununla ilgili ayrıca ayrıntılı bir video çekeceğim. Nasıl bıraktırdım, neler yaptım, ne taktikleri uyguladım, neler araştırdım, öğrendim, tecrübe ettim. Hepsini paylaşmak istiyorum. Bence ben rahat bıraktım. Hani ağlatmadan, çok az bir gün ağladı aslında. Onda da hani böyle onu çok sevdiğimi söyleyerek, kucaklayarak çok çabuk sakinleştirdim. İnanır mısınız, bıraktığı günden beri ilk gün oldu, hala deliksiz uyuyor geceleri. Bir tek bir gece bir uyandı, böyle bayağı bir o gece 5 dakika tepindi. Ben yine aynı taktiği uyguladım hani ve sonra bir daha olmadı, artık deliksiz uyuyor geceleri. Çok garibime gidiyor, çok özlemişim bu hissi, deliksiz uyumayı. O yüzden iyiyiz yani. Kasım ayının da ne çabuk sonuna geldik. Yeni bir yıl geliyor. Ben Ocak aylarını çok seviyorum. Çünkü böyle yeni hayaller, yeni umutlar, yeni yıldan yeni beklentiler, böyle bir sürü umut oluyor içimde benim her zaman. Geçmişten beri böyleydi. O yüzden ben sizden de ricam, hani kendinizi böyle hayaller, yeni yıl için planlar şimdiden yapmaya başlayabilirsiniz. Hani yeni yılda nasıl biri olmak istersiniz? Nasıl bir hayat yaşamak istersiniz? Hayatınızda neleri değiştirmek istersiniz? Bunları düşünüp üzerine kafa yorup değiştirmek için neler yapmanız lazım? Böyle kendinize cevaplar bulabilirseniz daha böyle gönlünüz ferahlar. Ben yapıyorum her sene. Çok da benim için faydalı oluyor. O yüzden onu söylemek istedim. Sizi iyi hissettirecek filmler izleyebilirsiniz. Çok etkili oluyor böyle hayata bakış açınızı değiştirmekte. Mesela benim en sevdiğim filmlerden bir tanesi Amelie'ydi. Ondan sonra belki hani izleyenler bilir. Bir de Hayat Güzeldir filminden çok etkilenmiştim. O kadar çok hani üzüldüm ve umutlandım ki hani filmi anlatırken bile şu an gözlerim dolacak. O derece güzel bir filmdi. Çok bir şey söylemeyeyim ama bir babanın bir oğluna ne kadar güzel davrandığını gösteren bir film. O yüzden onu mutlaka fırsatınız olursa izleyin. Hayat Güzeldir filmin adı. Size böyle tavsiye verdim ama ben şimdi kendimi sorguladım. Ben çok uzun zamandır film izlemiyorum. Hep dizi izliyorum genelde. Yakında güzel bir film bulmam lazım kendime. Bulurum. Eğer beğenirsem de hemen size tavsiye ederim. <laughs> Benim de izlemem lazım. Evet, temizlik bitti. Aslında bitmedi ama bitti. Yine de iyi oldu bayağı. Şimdi kızların da tam böyle öğlen yemek saati geldi. İpek kalem böreği istedi. Lila da çorba istedi. Şimdi onları hazırlıyorum. Onları yiyecekler.
Yine bir videonun tabii de sonuna gelmişiz. Ben değerli vaktinizi ayırıp buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi her zaman söylediğim gibi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hep mutlu kalın. Hoşça kalın.